Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine çok efsane bir Brawl Stars videosuyla daha birlikte karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda ana hesabımdayım abi. Direkt karakterlere gelmek istiyorum arkadaşlar. Toplamda oyunda 58 tane karakter var abi. Fakat arkadaşlar gördüğünüz gibi benim 57 tane karakterim var. Hızlı bir şekilde aşağı gelmek istiyorum abi. Gördüğünüz gibi gençler ben kendime Otis'i almadım abi. Yani niye almadın diye sormayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ben zaten bir aydır Brawl Stars videoları çekmiyordum. O yüzden de arkadaşlar yeni karakteri kendime alamadım abi. Ve bugünkü bölümde hem kendime yeni karakteri alacağım hem de bayağı bir elmas yatıracağım arkadaşlar hesaba. Ve direkt 950 elmas yatırarak başlıyorum abi. Evet. Eski eski Hüseyin Mert geri döndü. Paralar gene gidecek gençler. Vallahi billahi 950 elması yatırdım abi. Şu anda aha bir dakika lan, dolandırıldık mı? Yok abi tamam, 969 tane elmasımız var gençler. Ve hızlı bir şekilde ben buradan geçen sezon almadığım Brawl Pass'i 249 elmasa yapıştırıp alıyorum. Ve 14 kademeye kadar geldik abi, harbiden efsane. Bu arada yeni karakter kaçıncı kademeydi gençler? Şöyle bir bakalım abi, 30. kademedeymiş arkadaşlar. Benim muhtemelen görevler de bayağı bir birikmiştir abi. Görüyorsunuz gençler. Yani hayvan gibi abi benim birikmiş görevlerim falan var. Ya ben bunları yaparsam zaten kademeyi direkt hızlı bir şekilde 30'a kadar getiririm arkadaşlar. O yüzden Otis'i almak için gidip de buradaki elmasları yani boşuna harcamanın anlamı yok gençler. Buradaki elmasları da şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum gençler. Sizler bana hani önceden şöyle bir serimiz vardı ya abi bizim, zengin hesap fakir hesap diye. Bundan sonra zengin hesabı kendi hesabım yapacağım arkadaşlar ve gerçekten artık ben bu oyunu bitirmek istiyorum abi. Sürekli bu hesabı elmas yatıracağız arkadaşlar. Yani bayağı bir elmas yatırabiliriz abi. Ve aldığımız elmaslarla beraber siz bana cezalı görevler vereceksiniz. Eğer ki görevleri yapamazsam arkadaşlar mesela buradan mega kutu alabiliriz. Özel teklif falan gelebilir. Onları alabiliriz abi. Yani kısacası bu hesaba hayvan gibi para yatırıp oyunu maksamaya çalışacağız arkadaşlar. Ve karakterlerin hepsini tam anlamıyla maksamaya çalışacağız. Harbiden bu da bizim için bayağı efsane olacak. Hızlı bir şekilde görevlere giriyorum arkadaşlar. Mesela kankimiz ne demiş? Crow'la ulti kullanmadan ilk 3'e giremezsen 3 tane mega kutu aç demiş. Zaten gördüğünüz gibi gençler Crow'un burada ama hangi kostümle oynasam bence karanlık Mega Crow bayağı efsane duruyor. Altın Mega Crow da efsane duruyor. Hadi altın Mega Crow'la beraber hızlı bir şekilde giriyorum. Eğer ilk 3'e giremezsem, yani ulti kullanmadan giremezsem 3 tane mega kutuyu direkt yapıştıracağım arkadaşlar. Ama bu harita gerçekten bayağı zor ya. Oğlum ben burada nasıl yapacağım arkadaşlar verdiğiniz görevi? Neyse oğlum bir şey diyeceğim. Bibi yukarı gitti, çaktırmayın. Buradaki yükleri hızlı bir şekilde almam lazım abi benim. Kardeşim bak buraya gelme Search. Oğlum gördüm beleşi geliyor ama vallahi yaptığın ayıp ya. Arkadaşlar harbi diyorum büyük ayıp etti ha. Ben bunun yanına giremem abi. Çünkü <laughs> ışınlanıp yanıma gelir. Korkuyorum aga, korkuyorum gençler. Bir dakika, burada biri var mı lan? Oğlum pusmuş pusmuş kardeşim. Sen yani şey mi yapacaksın? Beni mi kandıracaksın? Arkadaşlar beni kandırıp şey yapma Şeyine giriyor adam. Psikopat, ben yer miyim lan onu? Yalandan böyle kutunun canını yavaştan azaltmış da. Yok neymiş efendim, ben geleceğim de onu alacağım. Yok öyle bir şey kardeş. Biz burada görev yapıyoruz, 10 numara bir şekilde, zengin bir şekilde oyunun içinden geçiyoruz. Tamam oğlum gel dönelim. Ama kanka yani ulti açabilirim de ultiyi kullanamam ki oğlum. Sen de ulti açabilirim. Hayır. Oh arkadaşlar. Abi ulti ulti ulti. Ya abi ulti nasıl kullanmıyorum ben ya? Arkadaşlar vallahi ayıp ediyorsunuz ya. Tamam abi, yapacak bir şey yok yani, ağlamanın <laughs> anlamı yok gençler. Yani yapacak bir şey yok. Ultiyi kullanma dediniz. Kullanmadığım için zaten nane yedim. 3 tane megam abi. Bakalım burada kaç megamız var. Birinci megadan 7 yazdı. Ama 7 yazınca bir şey gelmiyordu arkadaşlar. Şöyle bir şey var abi. Dediğim gibi arkadaşlar, yani artık bundan sonra gelen güç puanları, müç puanları her şey bizim için önemli. Çünkü bu hesabı artık maxlayacağız abi. Yani bu hesaptaki bütün karakterler böyle sonuna kadar maxlanması gerekiyor abi. İkinci megayı açtık. Şimdi üçüncü megadayız gençler. Üçüncü mega burada olması lazım. Evet, burada da bir mega var. Ve 7 yazdı. Güzel. Güzel abi. Çok efsane güç puanları falan geliyor. Şöyle karakterlere bakmak istiyorum arkadaşlar. Ya yükseltebileceğimiz bir karakter. Oo bak mesela Nita varmış. 1800'de Nita'yı yükselttim. Şu anda 10 seviye abi. Ya yükseltmelik başka kim varmış abi? Vallahi güzel karakterler var gençler. Oğlum köpek balığı Colt varmış lan. Ben buradaki kostümü görmedim. Niye söylemiyorsunuz gençler ya? Vallahi ben bu Colt'ta da hiçbir zaman oynamamıştım abi. O zaman arkadaşlar bu Colt'a özel bir tane ben bir görev seçeyim verdiğiniz görevlerden. Ve bu Colt'la beraber bir oynayalım abi. Gerçekten merak etti. Köpek balığı Colt'la 4 kere ulti açamazsan dükkandan özel teklif satın al demiş. Zaten gördüğünüz gibi gençler bizde köpek balığı Colt var ve bu Colt köpek balığı Colt'la beraber de ilk defa kendi hesabımda oynayacağım abi. Harbiden merak ediyorum nasıl bir oynanışı falan filan var. Yani yan hesaplarda falan oynamışlığım oldu arkadaşlar ama ana hesapta oynamak ayrı bir güzel oluyor ya. Vallahi ayrı bir güzel oluyor. Kardeşim gel buraya gel. Oğlum ulti açacağım bak. Vallahi benim başka niyetim yok. Bütün yükler senin olsun kardeşim. Arkadaşlar geliyor lan bu öküz gibi. Abi biz niye böyle yüksek kupalarda herkes benim üstüme oynuyor? Ya sanki adamlar beni tanıyor böyle arkadaşlar, tamam mı? Hüseyin Mert video çekemesin diye ya da Hüseyin Mert artistlik olsun diye adamlar abi üstüme üstüme oynuyor. Ulan Spike sen var ya, uzun menzili alsaydım senin içinden geçerdim ha. Arkadaşlar galiba zaten bende uzun menzil var oğlum. Ben neyin artistliğini yapıyorum ya? <laughs> Abi burada Spike var. Dur dur dur. Spike'cığım ulti açacağım. 4 tane ulti kardeşim ya. Bak zorlama reis, zorlama zorlama. Bak burada zaten kupa da kasıyoruz. Oğlum benim canım bitmiş ya gençler, niye söylemiyorsunuz? Abi canım bitmiş, farkında değilim ha. Vallahi canım bitmiş. Ya Spike benim menzil daha uzun birader. Hayırdır? Hayırdır birader. Arkadaşlar ultiyi bilerek boşa salladım. Çünkü görevimiz ulti kasmak ya abi. O yüzden şu an ulti kasıyorum abi. Geldiği gibi atacağım yani. Önemli değil ulti benim için. Ama oğlum bu içimizden geçensi yapıyor lan. Terbiyesize bak ya. Kardeş senin şeyini şöyle bir kıralım. Oğlum bu Spike'ı var ya almak istiyorum arkadaşlar. Çok fena sinir oldum ya. Oğlum nasıl bir manyak gibi saldırıyor bana ya.
Arkadaşlar canım biraz dolsun. Dur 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 dur. Abi artistlik yapmanın anlamı yok. Birinci ulti attık değil mi daha biz? Daha biz bir tane ulti attık arkadaşlar. Burada adam yok. Kardeşim nereye pustunuz? Allah rızası için bir çıkın kendinizi gösterin ya. Şurada yüksek kupalarda 30.000 kupalarda oynuyoruz. Kerim dur Kerim. Kerim bak videodayım Kerim. Kerim Allah belanı <laughs> vermesin Kerim ya. Kerim seni bir neyse arkadaşlar anlayan anladı bak. Çok güzel bir laf söylerdi orada Kerim'e. Yapacak bir şey yok abi. Bir tane ulti açabildik. Yani 8 yüklü adam abi dibimize kadar girmiş. Ben ne yapayım arkadaşlar? Güzel bir şekilde iki tane şey aldık. Bakalım dükkanda. Oğlum burada 170 liraya özel teklif var arkadaşlar. Ama bende şu an elmas var abi. Yani elmaslı olan bir özel teklif olsa alırdım arkadaşlar. Ama elmaslı olan bir özel teklif yok ya. O zaman arkadaşlar biz bu görevi şöyle yapalım abi. Madem ki elmas alınacak şey yok, o zaman ben 5 kademe brawl pass basayım. Ya bu da özel teklif gibi bir şey oluyor abi. 3, 4 ve 5.yi de basıyorum arkadaşlar. Oğlum bir tane daha bassam mega gelecek lan. Ama çok fazla da elmasımızı bir anda harcamayak arkadaşlar. O zaman bir dakika, şimdi güç puanlarını falan bir basalım abi. Bak şimdi ilk amacımız ne olsun biliyorsunuz mu gençler? Shelly'yi maxlamak mı olsun? Tamam, Shelly'yi maxlamak olsun abi. Ya bütün güç puanlarını öncelikle Shelly'ye vereceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde açmaya devam. Oğlum böyle aksesuar maksesuar bir şey çıksa güzel olur. Shelly'cim gel, seni 11 seviye yapmamız lazım Shelly. Arkadaşlar vallahi Shelly'yi 11 seviye yaparsak mükemmel olacak abi. Of, rozet paketinden mükemmel şeyler geliyor. Kutuları açalım abi. Aç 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 aç. Bize Shelly'nin güç puanını vermesi lazım oyun ya. Arkadaşlar karakterleri şöyle şöyle maxlayacağım. Yani ilk önce bir karakteri hayvan gibi sonuna kadar maxlayacağım. Öyle öyle tek tek karakterleri maxlayacağız. Anladınız mı arkadaşlar? Mesela şimdi o bedava 10 tane de elması da aldık. İlk amacımız Shelly'yi maxlamak abi. Ya Shelly'yi çok da oynadığım bir karakter değil ama arkadaşlar en fazla güç puanı onda olduğu için onunla şey yapmak istedim abi. 50 tane şey, 50 tane güç puanı, gel buraya Shelly. Hadi bakalım bugün bu Shelly'yi maxlayacağız ya. Vallahi inanıyorum arkadaşlar. Bugünkü bölümde ilk max karakterimizi yapalım abi. Gerçekten mükemmel olur. 50 altını buradan aldım. Bir 50 altın daha. Bir 50 altın daha. Mega'dan 1 7 yazdı. Abi 8 yazman lazım lan. Lan bak vallahi billahi 8 yazman lazım ya. Gençler buradan bir tane daha bir büyük kutu açıyorum abi. Oğlum buradan da bir şey gelmedi lan, bir dakika. Önceki sezondan ne var? Oğlum oha, burada da bayağı şey varmış. Gençler burada da varmış ya lan oğlum, niye demiyorsunuz? Tamam biz buradaki kutuların hepsini açalım arkadaşlar. Çünkü bizim amacımız neydi abi? Oradaki şeyi maxlamaktı. Harbiden önceki sezonda bayağı bir şey almamışım arkadaşlar. Yani şu an görüyorum, bunları da almak istedim abi ve Shelly'yi. Hadi artık maxlansın oğlum. Çok ama ya abi 1400 güç puanı bayağı fazla. Hani ben nereden bulayım da güç puanını vereyim? Aha geldi. Bir dakika, 1200 1300 oldu lan. Shelly çok az kaldı abi. Vallahi çok az kaldı. İnşallah bugün ilk max karakterimizi yaparız ya. Harbiden istiyorum arkadaşlar. O max karakteri istiyorum abi. 150 güç puanı. Kaç oldu Shelly? 1440. Tamam güzel. Güzel abi güzel. Bir dakika şuradan rozetleri de alayım arkadaşlar. Bakalım abi Shelly'miz nerede abi bizim Shelly'miz? Shelly'cim gel buraya. Seviye diyorum arkadaşlar. Ve 11 seviye karakter. İlk 11 seviye karakterimizi yapıyoruz. Aa buraya eşya koyamıyor muyuz? Tam üret diyorum abi.
Ve arkadaşlar buradan bir tane daha eşya aldık. Eşyaları da mı yükseltebiliyoruz? Oğlum bende şey de bayağı varmış la. Arkadaşlar bu şeyler bana nereden geldi bilmiyorum abi. Şu anda bir şey diyeceğim abi. Biz Shelly'ye maxladık mı arkadaşlar? Yemin ediyorum bak bence maxladık. Oo, sapsarı olmuş abi, maxladık. Geriye kaldı 57 tane karakter arkadaşlar. Görüyorsunuz bir tanesini bu bölümde maxladık abi. Diğer bölümlerde de artık diğer karakterleri maxlarız. Yine efsane videonun burada sonuna geldik. Koşu bandıyla Brawl Stars oynadım gençler. O videoyu izlemeyi unutmayın. Şurada da YBJ ile bir kavga yapmıştım yani. Ufak bir kavga. O videoyu da izlerseniz sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.